Mutfağıma hoş geldiniz. Burada bir yedi yüz gram tavuk kıymam var. Şurada baharatlarım: kekik, tuz, kimyon, karabiber. Şurada bir çay bardağına yakında irmiğim var. Şurada rendelediğim bir tane bir baş soğanım var. Baharatlarımı da atıyorum. İyice bir yoğurup bir saat dinlendireceğim. Şurada iki yumurtamı kırıyorum. İyice bir çırptıktan sonra köftemi, köfteme şekil vereceğim. Böyle bir parça hazırladığım harçı alıyor, harçtan alıyorum. Önce yumurtaya batırıyorum. Sonra galeta ununa şu şekilde bir parça alıyorum. Çırptığım yumurtaya içine atıyorum. Sonra galeta ununa, daha sonra da bolca yağ tencereme aldım. Şu anda yağım ısınıyor ocakta. Hepsini bu şekilde yapıp hazırlayacağım. Derin tencereme bolca yağ aldım. Yağım ısındı. Şimdi misket köftelerimi yağın içine alıyorum.
Köftelerimi çıkarıyorum. Çıtır çıtır tavuklu misket köftelerim yenmeye hazır duruma geldi. İsteyen istediği şekilde yiyebilir.